Welcome!
Hoş girdik.
Hattori Hanzo bu ya.
Memnun oldum. Ben de canım.
Hani sen Amerikanya'dayken biz salıya giriyorduk, sen kalıyordun pazartesinde değil? Pazartesinde misin, salıda mısın? Yoksa çarşambayı bitirmiş perşembede gün mü alıyorsun? Ah keşke cumada olsa bir o. Sadece cumaları kısa gene sevaptır olur.
Hadi bana gel, taş gibi erkek al sana hashtag sıra sıra gelsin vine çekerek.
Ama acıtıyor. Çünkü vuruyor.
Bu senindir. Demek küçüktü sana bu.
Yo, tam benim bedenim.
Beden dediğin böyle olur bak tam. Buradan buraya kadar.
Gözde. Soy isminiz? Gelişi güzel.
Zengin kalkışı yapalım ha. Madem zenginiz hakkını verelim değil mi? Hadi hop diye kalkalım. Hadi hop.
Vallahi hareket etti, yemin ediyor. Hey kurban hey.
Beyefendi siz normal misiniz?
Tabii ki normalim.
Küçük esker, küçük esker. Ne yapıyorsun? Söyle hele.
Analı Oğullu bu akşam Show TV'de başlıyor. Show başlıyor.